Merhabalar, öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Ramazan Çetin, Çetinler Döviz Kurumu'nun e, yönetim kurulu başkanıyım.
Ramazan Bey, şu anda Aksaray'da dövizde son durum nedir? Vatandaşlarımızın dövize olan talebi nasıl?
Şu anda Aksaray piyasası e, bildiğiniz gibi yani döviz bir Aksaray'la ilgili değil, Türkiye'yle ilgili bir yatırım veyahut da ihtiyacına göre e, alınan, satılan bir ürün. Şu anda Aksaray'ımızda tabii ki e, yaz sezonu bitmiş durumda. Şu anda stabil bir e, hareketlilik var. İhtiyacı olanlar ihtiyacına göre alıyor. İhtiyacı olmayanlar da altına ve dövize yönelmekte. E, ama genel olarak baktığımız zaman yine de bir hareketlilikler devam ediyor Aksaray'ımızda.
Türkiye'deki iller arasında birinci sıradaydık. Kışın da sıramızı koruyor muyuz?
Şimdi şöyle diyeyim ben size, Aksaray'ın en büyük şansı Aksaray'da gurbetçi sayımızın fazla olması. Ondan dolayı tabii gurbetçilerimizin çoğu yatırımlarını bankalarda e, döviz mevduatlar hesaplarına yatırmakta. Bu her zaman olduğu gibi yani bir e, şeyin şehirde ne kadar gurbetçi çoksa o kadar da döviz bolluğu vardır. Aksaray'ımız o yönden şanslı. Her bölgeden, her e, aileden tanıdığımız, ettiğimiz insanlara sorun illaki bir gurbetçi tanıdıkları vardır. Bu yönden de Aksaray'ın birinci olması bana göre normal geliyor.
Peki şu anda vatandaşlar tarafından en çok yatırım yapılan döviz cinsi hangisi?
Şu anda bizim Aksaray genelde Euro'yu bilmekte. Bunun yanında da yavaş yavaş e, dışarıdan gelen Afganlı kardeşlerimiz var. E, onlar da doları bilmekte. Şu anda en çok Euro olarak yatırım yapılmakta. Ama bazen tabii ki şu bir iki senedir Afganlı kardeşlerimizin geldikten sonra yavaş yavaş dövize, e, dolara da talepler olduğu görülmekte.
Peki son olarak Aksaraylı vatandaşlarımız özellikle yatırım yapmak istiyorlarsa şu anda yatırım yapma zamanı mı yoksa yatırımı bozdurma zamanı mı sizce?
Şu anda e, dünyada olduğu gibi jeopolitik olaylarla ilgili bir ekonomik kriz var. Bu krizin yanında da tabii ki Türkiye de etkilenmekte. Şu andaki yatırım aracı olarak insanlarımız genelde şu bir iki senedir altına yönelmekte. İşte altındaki e, onsun devamlı hareketli olması, inmesi, düşmesinden dolayı birazcık altına yönelme olduğunu gördük. Ama tabii ki ihtiyacı olanlar dövizi de alabilirler. Ben şunu diyebilirim ki şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nde en ucuz ürün ne derseniz ben dövizi gösterebilirim. Yılbaşında döviz euro otuz bin küsür civarlarındaydı. Dolar yirmi üç yirmi beş bin civarında. Şu anda euro kırk sekiz bin beş yüz kırk dokuz bandında. Ee, dolar da kırk iki ile kırk iki bin iki yüz arasında dalgalanmakta. Yılbaşından bu tarafa baktığımız zaman dövizin yükselme oranı yüzde yirmi sekiz yüzde otuz üç aralığında geliyor. Yılbaşında herhangi bir aldığınız ürüne bakın yüzde yüz koymuş. Yani bu yönden döviz şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nde ucuz diyebilirim size.